Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, güneşli günden herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar geçenlerde başıma gelen bir olay anlatacağım. Şimdi ee, yolda giderken, bu arada manzaramız da böyle güzel. Yolda giderken transitin bir tanesi minibüs. Aynada gördüğüm halde ben böyle sağdan sağdan gidiyorum. Aynaya baktım. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Acaba dedim sola mı atacak? Yok. Geldi beni sıfır geçti böyle. Beni sıfır geçti. Sola sinyal yakıyor, sola makas atıyor. Sağa sinyal yakıyor, sağa makas atıyor. Bir sağ bir sol derken geri bunu gördüm. Dedim ya arkadaş, sen bir motorcuya bu kadar yakın geçiyorsun. Geçiyorsun da en ufak bir şeyde değdiğini düşünsen var ya, bizim canımıza kastedeceksin ya. Kırmızı da güzel bu arada. Kazasız belasız diyelim. Tabii bu arada adamı görüyorsun. <clears throat> Kornaya basıyorsun falan. Yaptığın doğru bir şey mi diye arkanda korna çalıyor. Dat dat dat, sanki gelip seni dövecek. Hem hatalı hem suçlu hem de güçlü. Arkadaşlar böyle şeylere dikkat edin. Yani bu tarz olayları gördüğünüz zaman biz kaçacağız. Yani onların kaçmaya niyeti yok. Kaçmıyorlar da zaten. Böyle bir şey olduğu zaman biz kaçacağız. Yani biz kendi canımızı düşünmek zorundayız. Onlara uyarsak başımız dertte demektir. Ve neticede bir motosikletli olarak yani ee, bütün arkadaşlara tavsiyem biz kaçalım abi. Boş ver yani. Biz kaçalım. Yani hiç kimse zaten trafik kurallarına uyma diye bir şey yok. Kimsenin uyduğu yok. Uymadığı için bu şekilde böyle sıkıntıda. Ne yapacağız? Biz uyacağız abi. Yani elimizden geldiği kadar dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz. Yine geçen gün abi bu şu anki çekimden biraz önce kayıt alabilseydim otobanda bir tane e, kurye arkadaşımın bir tanesine çarpmış biri. Yani yerlerde kanlar falan filan. Yani yani buradan bu paket servisi yapan arkadaşlara da sesleniyorum. Yani tamam, sağa sola paket yetiştirmek zorundasınız. Zorundayız. Belki hep beraber gidiyoruz, belki hep beraber geliyoruz, belki sağa sola giriyoruz falan ama abi üç kere dikkat edip bir kere uygulayacaksın. Beş kere dikkat edip bir kere uygulayacaksın abi. Yoksa kazada maalesef ki yani can kaybı yaşanabiliyor. Üzülüyoruz tabii ama e, bu tarz şeylerin de önüne geçmemiz lazım yani. Evet, burada da başkanımız bizim için yol göstermesi yapıyor.
Bir yandan da motosikletli olarak yani böyle gezi olaylarında grup sürüş daha güzel oluyor. Hani mesela atıyorum bir yere uzun yol yapıyorsun, herhangi bir yere. Tek başına gittiğin zaman yoldaki sıkılma var. İki veya daha fazla motosiklete gittiğin zaman e tabi o doğal olarak biraz da böyle sıkılmıyorsun. Yollar daha güzel geliyor. Yani hem sohbet edeceğin insanlar da oluyor yolda. Sıkılmadan gidebiliyorsun. Bu arada bazı arabacıların da hakkını yememek lazım. Mesela geçtiğin vakit trafikte duruyorsa hemen sana yol vermeye çalışıyorlar. Sağa ya da sola kırıp senin önünü açmaya çalışıyorlar. Bu konuda bazı araç sürücülerini tebrik etmek lazım. Yani duyarlı sürücüler her zaman var. Yok değil. İşte duyarsız sürücü olduğu kadar duyarlı sürücü de var. Belki oran olarak belki duyarlılar biraz daha az olabilir ama şu aralar dikkat ediyorum. Yani e, duyarlı sürücü duyarsızdan daha çok gelmeye başladı bu aralar. Yani ne zaman bir trafikte denk gelsem hemen sana yol veriyorlar. Önünü açıyorlar. Geç kardeşim diyorlar. Yolun açık olsun diyorlar. Tekerin düz bassın diyorlar. Yani bazı klişe laflar söylüyorlar tabii de.
Tabii bu konu bu konu daha yani güzel yani hoşuna gidi- gidilebilecek bir şey. Yani abi trafik kurallarına uyacağız abi. Bir. İkincisi birbirimize yardımcı olmamız lazım. Yani özellikle arabacıların. Sonuçta bir motordan altı tane koy bir tane araba yapıyor yani. Bir tane arabanın kaplayacağı yer yapıyor. O yüzden ee, belki klişe bir laf vardır hani kaporta sensin derler ama kaporta ben bile olsam başkası da olsa yani birbirimize yardımcı olacağız. Öyle olduğu zaman daha da güzel oluyor. Yani daha da iyi oluyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun da sonuna geliyoruz. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Tekeriniz düz bassın, yolunuz açık olsun.